Şimdi benim size sorularım olacak. Bu soruları ekibimizle birlikte <laughs> bak sakin.
Peki.
Hala sakinleşmeye çalışıyor.
Yok.
Önce biraz sakinleş, gevşe.
Bir tane poğaça yedim, ikinci yememek için yapıyorum hocam.
<laughs> Peki. LED'imizde sorular gelecek. İkinize de soruyorum. Hazırsanız, yalnız Sinancığım seni şöyle alalım. Kameraya arkana dönme. Gelsin yönetmenim sorular. Hangi örtü masaya serilmez?
Başörtüsü.
Ne?
Başörtüsü.
Başörtüsü, toz bezi olabilir. Her türlü örtü, bitki örtüsü olabilir.
Ne?
Bitki örtüsü.
Ben kazandım ya başörtüsü masaya geldi.
Hayır. Hayır.
Sağ ol abla.
Doğru cevap bitki örtüsü. Bitki örtüsü.
Bilimsel konuştuk. Biz duygusal konuştuk.
Görsün dedim.
<laughs> Hemen bak, bitki örtüsü.
Ya.
Allah Allah.
Gelsin sorumuz. Sıcak çorba nasıl içilir? Önce Elif cevaplasın. Siz buradan şey, kimsesi konuşmasın.
Üfleyerek. Üfleyerek.
Üfleyerek.
Limon sıkılarak.
Hatice abla.
Soğutularak. Yani.
Soğutularak, limon sıkılarak, üfleyerek dedi. Cevabı görelim. Kaşıkla.
Aa.
Aa. Ya o ne?
Hemen, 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 hemen. Hemen sakin.
Saçma sapan sorular ya yine. Her geldiğinde böyle bir şey.
Evet, evet. Gelsin sorumuz. Kirpiler nasıl uyur?
Kapanarak.
Elif.
Kapanarak.
Kapanarak.
Diken üstünde.
Diken üstünde uyur.
Cevabı görelim. Helal olsun.
Ah bak gör.
Helal olsun.
Ama kaşıktan yola çıktım ben.
Helal olsun. Vallahi Sinan'la Hatice abla bildi. Kapanarak dedin. Burada maalesef.
Bak sakin.
Sakinleş, sakinleş. Evet gelsin. Hangi koli faydalıdır?
Brokoli.
Hangi koli? Hiç aklıma bir şey gelmiyor şu an. Ama güzel geldi onun da brokoli hemen.
Evet
Aç brokolidir yani.
Brokoli.
bence de brokoli.
Biz de brokoli diyelim.
Brokoli bu senden duydu.
Vallahi.
Hangi koli faydalıdır?
Vallahi.
Tabii canım.
Aynı zamanda en yakın
Sinan bildi, yine bildi. Benim sakinleşmem lazım.
Biz
Nasıl bildi onu?
arkadaşın oluyor.
kaşıktan sonra bütün duygularımız değişti.
Vallahi helal olsun.
Haydi bakalım.
Farklı bakıyoruz.
En neşeli çiçek.
Papatya.
Hemen söyle, düşünme yeter.
En neşeli çiçek mi? Önce oraya ver bu sefer.
Ayçiçek. <laughs>
Ayçiçeği dedi sen.
En neşeli çiçek. Gül.
Bakalım.
Bak gör be.
Oğlum yine bildi ya.
Aa!
Ay hepsini bildi. Hepsini bildi, beni mahvetti beni.
Nasıl ya? Ama ayçiçeği, sakinleşmem lazım. Ama ayçiçek sabah güneşli güneşli hatta.
Abla kelimeler benim oyunum ya.
Ama biz mantıklı cevap aramıyoruz. Hatice abla, ayçiçeği ne ya? Evet gelsin. Hiç yağmur yağmayan hava hangisidir?
Hatice abla önce sen.
Oy, hiç yağmur yağmayan hava hangisidir?
Evet.
Aydın havası.
Aa.
Aydın havası.
<laughs>
Oyun havası.
Ben de aydın havası.
Sen de horon havası de olsun.
Horon havası, he, tamam.
Evet, hiç yağmur
Oyun havası. Hepimiz de olduk ama.
Arkadaş bunun cevabını daha önce verdiniz mi buna cevapları? Ben anlamadım ki. Buna birisi vermiş.
Oğlum
Hakikaten bak çok sinirlendim ha. Aa. Gelsin, gelsin. Bir kamyonu kim tek eliyle durdurabilir?
Süpermen.
kamyonu kullanan şoför, kamyoncu.
Süpermen. Süper.
Evet.
Kim tek elle durdurabilir? Bilmem.
Gelsin cevap. Trafik polisi.
Aa.
Aa.
Bilemedi. Bilemedi.
Sakinleşelim.
Kamyonun şoförü durduramaz mı tek elle?
Trafik polisi.
Ne yapıyor? Yo, ben kazandım.
Trafik polisi durdurur.
Ne alakası var? Tek elle kim durdurabilir?
Burada önemli olan bizim verdiğimiz cevabı vermen.
Elle öyle şey mi olur? Trafik polisi.
Burada tek bir cevap var, o da bizim verdiğimiz cevap.
Aa, hiç düşünmezdim.
Gelsin bir soru daha alalım. Sorular çok güzelmiş, çok hoşuma gitti.
Alfabenin...
Alfabenin ilk üç harfi nedir?
ALF.
Ne?
ALF.
Hatice abla?
A, B, C.
A, B, C.
ALF gerçekten.
Evet.
Nasıl?
Vallahi.
Gelsin cevap. Huu.
Allah sizi ne yapmasın? Bak burada yanıltmalı soru bu.
Ya.
Alfabenin. Ben diğer alfabe
Ama bütün sorular yanıltmalı Hatice abla. Sen poğaça yiye yiye orada.
Ya hiç sorma ya.
<laughs> Neyse.
Tüh.
Hadi bir soru daha gelsin. Son. Fillerin en sevdiği çiçek.
Fillerin en sevdiği çiçek. Karanfil.
Karanfil.
Hocam nasıl beyin koçusunuz? Her şeyi ben söyledim ya.
Yo yo doğru.
Ya.
Doğru doğru. O da.
Ben de...
Cevap gelsin.
Teşekkürler.
Vallahi helal olsun. Ya bak Sinan çok zeki gerçekten.
Son bir tane daha soruyorum. Bunu da bilirsen, bunu da bilirsen sana beyin koçu şeyini, diplomanı
Aşırı zeki. Helal olsun.
Ünvan alamıyor muyum?
vereceğim.
Evet, ben ünvanımı ona vereceğim.
Hadi gelsin.
İnanılmaz IQ'su.
En çok kim gülmemizi ister?
Ana.
Hatice abla.
Ya hemen de bana geliyorsun.
Anamız diyeceksin.
Tamam annem.
Komedyenler.
Evet.
Bilimsel yaklaşacak.
Komedyen.
Gelsin.
Ha.
Fotoğrafçı.
Gülün, gülün çekin.
Bir tane daha sor. Var mı bir tane daha? Bir tane daha sor.
Elif'in sorusu var.
Benim size görsellerim var. Bakalım oradaki hafıza testinde hafıza testi mi yok sorular mı? Video olan. Tamam. O zaman ekrana LED'e gelirse anlarım ben.
Ne yapıyoruz Elif? Ne yapıyoruz?
Aa, buradaki peki ekrandaki yanlış nerede?
Ah.
Buyurun.
Bulabilir misin? Yanlış nerede?
Evet. İzleyiciler de yapabilir. Şu an ekrandaki yanlış nerede?
Bir yanlış yazılmış.
Yok, doğru vallahi.
Yanlış sayılarda yanlış nerede?
Ekranda yanlış nerede?
Ha, yanlış yazısı yanlış yazılmış.
Yazılarda. Evet, yazılarda hocam.
Evet, doğru. <laughs>
Abi beyni çok açık, hafıza şeyleri çok açık bak. Şey oldum ya bak burada vallahi.
Evet, yazılar yanlış.
Evet gerçekten buradaki yanlış, oradaki yazılan yanlış da.
Gerçekten güzel.
Evet.
Herkes tabii ki önce harflere gidiyor bizim gibi.
Aynen.
Ondan
Şey yapalım mı?
Geç bakalım.
sonra baktığımız zaman o yanlışın yazım hatası olduğunu gördük.
Hafıza testi yapalım mı?
Başka yok mu hocam ya?
Tamam. Var, bir tane daha gelsin.
Gelsin bir tane daha.
Bir görsel var. Görsel gelecek şimdi. O görseli aynen.
Bu ne?
Şimdi burada gelen görselleri hafızanızda tutmanızı istiyorum. 10 saniyemiz var bunun için.
Bir dakika, bir dakika.
Elma, bisiklet.
Elma, bisiklet,
Elma, bisiklet, bebek, çivi.
Elma, bisiklet, bebek, çivi.
bebek, çivi. Evet.
Alalım görseli ekrandan.
Al.
Alalım. Tamam. Ne vardı görselde?
Elma, bisiklet, bebek, çivi.
Elma, bisiklet, bebek, çivi.
Evet.
Tamam, çok güzel. Şimdi bir görsel daha geliyor. Aynı şekilde ezberleyeceğiz. Gene aynı şey yapacağız. Evet.
O ne ya?
Oo.
Oo.
Yastık, koltuk, televizyon, <clears throat> lollipop,
Yastık, koltuk, televizyon,
Lollipop değil, kaplumbağa.
kaplumbağa,
kaplumbağa, piyano, halı,
Halı.
piyano, halı, çiçek, kadın, o zurna, flüt, kadın, tuzluk, su, top ve kartal.
kadın, futbol topu, kartal, zurna. Zurna mı şu? Tuzluk, bardak, futbol topu, kartal, piyano, kaplumbağa, televizyon, lollipop,
10, 9, 8,
Tut.
koltuk, halı, kadın, tuz, zurna, kartal.
4, 3, 2, 1, 0. Alalım ekrandan görüntüyü o zaman.
Kaç tanesi aklımızda kaldı?
Bakalım kaç tanesini hatırlıyoruz.
Kim başlıyor?
Bak söylüyorum.
Buyurun.
Böyle kameraya dönme.
Kim söylüyor? Ben birisi senden ben duyacağım.
O zaman tamam, Alişan Bey söylesin.
Yastık, televizyon, futbol topu. <laughs> Şeker vardı yukarıda. Büyük
Lollipop.
Şeker yok.
şeker.
Lollipop.
Ha, lollipop diyorsunuz.
Lollipop'a. Tuzluk vardı. Kartal vardı bir tane. Zurna vardı. Ondan sonra futbol topu vardı.
Söyledik onu.
Koltuk vardı. Piyano vardı.
Bir tane, iki tane daha var.
Halı.
Ama o söylesin. Dur. O zaman çok karışır.
Halı vardı.
Bir tane daha bir şey
Karanfil. Çiçek.
söyledi. O zaman sizden baştan sayın şimdi neler vardı?
Hocam saydı ya gereği.
Ya sen say, sen say hadi bakın baştan.
Yok. Bir kişi hepsini sayabiliyor mu?
Hocam ya Allah aşkına.
Say.
Zurna, lollipop, koltuk, halı, kaplumbağa, televizyon, koltuk. Kaç tane var obje? 10 mu?
10.
Televizyon, koltuk. Öyle mi?
Daha fazla var galiba.
Televizyon, koltuk, zurna, kartal.
Tıkandı.
Bir dakika. Piyano. 10. 4 tane mı var?
Birkaç tane daha var. İşte söylemiyorum.
Dur sus. Aşağıya in. <clears throat> Kartal aşağıya in. Ne var 4?
Yukarıda solda bir şey vardı.
En üst solda mı?
Tatlı bir şey.
Lollipop söyledim. Saymadınız.
Duymadım. Bir de onun lollipop'un aşağısında bir şey vardı.
Lollipop'un yukarısı karanfil. Sağ üst köşe.
Karanfil.
Evet.
Karanfil. Bir de en sağda bir şey var.
Şu anda üstüne basıyorsunuz.
En sağdakine bir takılıyorum. Söyledim halıyı bir hocam.
Söylemedim.
Söylemedim.
Halı dedim ya.
Söylemedim. Hayır söylemedim.
Kartal, halı, koltuk beraber söyledim. Hocam bu yazılarak olması lazım.
Açalım tekrardan.
Atlıyorsunuz.
O görseli açabilir miyiz? Şimdi bu şekilde zaten ya suyla tuzlu unuttuk ama yani bu şekilde gerçekten
Ha, kadınla tuzlu unutmuşum.
Farkındaysanız hep kadını unutuyor.
aslında ezberlemek zor ama gerçekten bilinçaltı ezberlemesi yapmak istiyorsak en güzel beyin hikayeyle öğrenir. O yüzden herkese şiddetle tavsiye ediyorum hafıza tekniklerini. Yani mesela şöyle bir hikayeleştirseydik, bir tane kadın var evde ve elinde su bardağıyla yürürken su birden yere dökülüyor halının üzerine.
Ben zaten öyle tuttum aklımda.
Ha, mesela.
Piyano çalıyorum, altımda halı var. Televizyona bakıyorum, kaplumbağamı seviyorum, lollipop yiyorum.
Heh.
Yastık, koltukta uyuyorum, yorgan lazım, yastık lazım. Sonra zurna çalıyorum, Beşiktaş'ın maçını izliyorum. Eve bir kadın geliyor, su içiyorum, tuz atıyorum içine.
Aynen. Şahane bir şey. Yani uzun süreli bir şey yapmak istiyorsak kesinlikle hikayeleştirmemiz lazım.
Ben öyle denedim zaten, bravo hocam.
Peki bir dakika.
Vallahi bravo size.
O ilk resimdeki dört şeyi söyle.
Ne var bunda? Bebek, çivi. Bebekle çivi. <laughs> Dur, dur.
Başka?
Bebek. Aa.
Ya.
Nasıl? Hayır, aklında tutabilir.
Bebek, çivi, kaplumbağa,
Kaplumbağa burada.
Hayır, ben sayayım hocam.
Dur. Sor.
Dur. Bir dakika Sinan saysın.
Aa. Aa. Çok basit lan.
Bebek, çivi.
Evet.
Onlar en aşağıda.
Bebek, çivi. Aa gitti. Ne?
Ya.
Sen mi?
Söyle bakayım.
<laughs>
Söyle. Ne ya? Düşünme suratımı. <laughs> Düşünme suratımı. Söyle.
Hayır ben de hatırlamıyorum ki.
<laughs>
<laughs>
Ben
Hocam neydi?
Elma, bisiklet.
hatırlıyorum hocam. Ben hatırlıyorum.
Bir gösterebilir miyiz yönetmenim?
Elma, bir de bisiklet.
Evet.
Aa bravo.
Ya bebek, çivi, elma, bisiklet.
Bravo.
Bravo Hatice abla. İşte asıl önemli olan bir de onu şey yaptıktan sonra bunu bir daha hatırlamak değil mi?